Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, evime, videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben mutfaktayım. Bir şeyler hazırlıyorum. Çünkü misafirim var arkadaşlar. Biraz önce kahvemizi içtik. Burada aynı lojmanda oturuyoruz. Eşimin arkadaşı. Dolayısıyla biz hanımlar da birbirimizi tanıyoruz, görüşüyoruz. Ben boya falan yaptığım zaman, temizlik yaptığım zaman, evet, Ceyda geliyor şu anda. Küçük bebek benim yanımda kaldı. Büyük kızı okuldan almaya gitti şimdi o. Aslında geç haberleştik. Daha erken haberleşseydik oturma daha şey olurdu. Ben de dedim ki bu kadarcık oturmayalım madem öyle. Ben zaten yemek yapacaktım dedim. Akşam yemeğini de burada beraber yiyelim. Otururuz. Çayımızın yanına kurabiye yaptım mesela. Onu yeriz. Ama ben tabii ki unuttum. Arkadaşım şeker hastası. Ben de tuttum şekerli kurabiye yaptım. Aslında tuzlu kurabiye yapsam daha iyi olurmuş. Bakarım olmazsa tuzlu kurabiye de yaparım. Ha kızım, ne oldu annem? Ne? Oyuncak verdim önüne. Onlarla oyalanmış. Allah geliyor geliyor. Ha kızım, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Geldim. Alacağım seni. Bekle. Evet, gel bakalım. Gel bakalım küçük hanım. Küçük hanım. Bir küçük hanım var burada. Bir küçük hanım var burada. Bu kimmiş ya? Evet, Ceyda. Bu kimmiş ya? Hah. Hayır annem. Ay kuzum benim. Benim kolyeye taktı kafasını bunun. <laughs> Ne zaman kucağıma gelse kolyeme geliyor. Kolyeme, kolyeme. Hah. Az önce Mia ile karşılaştı. Hayatında ilk kez kediyle karşılaşıyor. Mia da hayatında ilk kez çocukla karşılaşıyor. <laughs> Bayağı bir o bundan korktu, bu ondan korktu. Bir şey oldular, tuhaf oldular. Makarna salatası yapıyorum arkadaşlar. Şu makarnadan aldım. Boncuk makarna deniyor şundan. Hemen gelecek yani diyerekten ben bunları hazırlamıştım. Şurada da brownie kurabiyem var. Bakın. Evet. Az önce de kahvemizi içtik. Sunum bardaklarımı falan çıkardım ben zaten. Akşam içinde köfte Fırına köfte sürecektim. Yanında patates eşliğinde, patates ve sebze eşliğinde, değil mi kızım? O benim saçlarımla oynuyor şu anda. Yanına da mercimek çorbası yapmayı düşünüyordum. Şimdi arkadaşın kızı da yayla çorbası istemiş. Onu diyor hazırladım diyor. Dedim o zaman sen <laughs> onun malzemesini al gel. Burada yaparız. Oy, oh, bunu yiyeceğim ya, bunu yiyeceğim. Bu çok tatlı, bu çok tatlı. Hayır hayır, küpemi bırak. <laughs> Biz kavga ediyoruz bu arada. Ceyda ne oldu? Ne oldu? Aa, olmaz. Küpemi, kolyemi çıkaramazsın. İzin vermiyorum ona. Değil mi? Kendini izlemeyi çok seviyor böyle telefon gibi şeylerde. Telefon, televizyon gibi şeylerde. Kendini aynada görmeyi seviyormuş. Annesi öyle diyor. Elini yüzünü yıkarken diyor. Hayran hayran bakıyor diyor. Şimdi ben bunu karıştırmayayım arkadaş. Şimdi dediğim gibi çocuğu almaya okula gitti. Şu ortalığımı birazcık derleyeyim, toparlayayım. Tabii ki Ceyda Hanım bana izin verirse. Değil mi kızım? <laughs> Saçlarımı yolma yolma. Güzel anlaşıyoruz. Hayır, kolyemi bırakır mısın? Ay Allah seni var ya. Senin cimcime seni yerim ha. Seni yerim bak. Hayvanları da çocukları da çok seviyorum arkadaşlar. Onlar da beni çok seviyorlar. Kesinlikle hiçbir çocuk benden korkup kaçmaz. Hayvanlar da öyle. Her yerde gelir beni bulurlar. Bu benim saçlarıma taktı kafayı. Şimdiki çocuklar da bir farklı ha. Oyuncakla oynamıyorlar. Dur. Bir dakika. Evet. Tek elle bulaşık makinesi dizmedim demem. Gerçi Ozan Efe bebekken de yapmışlığım var yani. Ozan Efe daha zordu böyle tutmak nerede? Şurama böyle şey vardı. Bebek kanguruları vardı. Ha gidecek misin? Hadi git. Hadi bakayım oyuncaklarla oyna gel. Hoppacık, hoppacık. Ah, hadi arabalarla oyna. Dediğim gibi o bebek kangurularından vardı. Onlarla şey yapardım. Kucağıma. Vallahi öyle iş yapardım yani arkadaşlar. Bak geliyor ağlana şey söylene söylene geliyor geri. Şu bulaşık makinesini toparla. Ne oldu kızım? Tamam alacağım seni bebeğim. Şimdi bir dakikalık şunu işimi halledeyim.
<laughs> Annem gel, gel, gel. Gel bakalım. Gel bakalım, gel kucağıma gel. Gel kucağıma gel. Oturmayacaksın oraya. Ben gelemem oraya. Burada iş var aşkım ya. Evet. Evet, teyzeler ne yapıyormuş? Teyzeler, ne yapıyorsunuz? Ceyda'nın teyzeleri. Heh. Makinamızı doldurduk. Birkaç bulaşık var, onları da elimizde yıkarız artık. Değil mi Ceyda? Öyle yaparız. Şu makinamıza deterjanını da koyalım. Arkadaşlar yeri gelmişken gene bir önemli bilgi vereyim size. Tabii bunu uygulamak uygulamamak size kalmış. Bir saniye kızım. Şimdi yeni bir furya var. Daha çok bunu böyle keşfette falan görüyorsunuz. Bulaşık makinesi tabletini şeyin içine atıyorlar. Ne derler ona? Makinenin içine boşa atıyorlar. Arkadaşlar tamamen bir safsata. Kesinlikle buna aldanmayın. Kesinlikle itibar etmeyin. Böyle bir saçmalık yok. O bulaşık makinesi tablet gözü vay efendim sıvı deterjanlar için yapılmışmış. Pardon da bulaşık makinesi çıktığında sıvı deterjanlar yoktu arkadaşlar. Deterjanlar tabletti. Yani böyle bir safsata yok. İnanmayın. Bulaşıklarınızı kesinlikle makinenin içine attığınız zaman düzgün yıkamıyor. Haberiniz olsun. Ben böyle görüyorum. İşte bazıları ya işte böyle çok daha güzel yıkıyor falan. Asla asla. Ben inanmadım ama yine de denedim. Hani dedim ki sen söyle adını. Bir deneyeyim. Ona göre ben de insanlara oluyor veya olmuyor diye yazarım ya da söylerim dedim. Ama maalesef arkadaşlar düzgün yıkamıyor. Benden söylemesi. Evet Ceyda Hanım, bu konuda sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Saçımı çekmeden lütfen. Evet, mikrofonlar size döndü. Sizi dinliyoruz. <laughs> Ceyda. Hadi. Bulaşık şeyimi boşaltıyorum bu arada. Ha kızım söyle. Ah, sıkıldı. Ne oldu? Anne ablayı almaya gitti sadece ya.
Hı? Senle baş başa mı kaldık biz? Evet, baş başa kaldık. Abiler de yok. Tek elle de iş yapılabiliyormuş. Ben zaten biliyorsunuz geçen sene de kolum kırıktı. Tek elimle her şeyi yapıyordum. Daha önce de çocuk büyüttüğüm zamanlar böyleydim arkadaşlar. Beni görmüyordunuz o zaman, YouTube kanalım yoktu. Ha kızım. Hı. Bir de diş çıkartıyor. Diş çıkartıyorum ben de. Ben onun için birazcık da mızıldılıyorum de. Aa, azıcık da ateşi var. Bak şimdi kafası değdi. Ha. Neyse arkadaşlar, biz şurayı birazcık daha toparlayalım annesi gelmeden. Değil mi kızım? Biraz balkona çıkartayım. Hadi bakalım, videonun devamında görüşürüz. Bir kargomuz geldi arkadaşlar. Trendyol'dan. Çok güzel sivit kazaklar vardı. Ben almıştım hatırlıyorsanız kırmızısını. Çocuklara da aldık birer tane. Bir tanesi tedarikçinin elinde yokmuş. Bayağı bir bekledik. Bir haftadır falan bekliyoruz. Yeni geldi. Şimdi onun hemen paketini açıp size göstereyim bakalım, görelim nasıl bir şeymiş. Şu mavi olanın rengine bayıldım. Bu mavi olan Ozan Efe'ye. Şöyle açayım. Siz de görün. Biraz büyük aslında Ozan Efe için. Bayağı büyük hatta. Keşke. Kaç beden almış? Eşim aldı da. Ha, olmazsa seneye giyer. Small medium aslında. Hani böyle varmış. Dediğim gibi olmazsa seneye giyer. Biraz büyük gelebilir. Şöyle alttan kıvırırız olmazsa. Şu da Okan'ın. Bunu Okan'la beraber seçmiştik. Bu da çok güzel. Yine kapşonlu. Arkadaşlar 149 lira bunlar. Kampanyadaydı. Çok güzel. Gerçekten bayıldım. Bu large mı X large mı? Sanki X large gibi görünüyor. Vallahi X large almış. Ben large al demiştim. Bu da sanki biraz büyük görünüyor ama inanır mısınız? Yani giydiğinizde ben de kendiminki büyük büyük dedim. Giydiğimde çok güzel oldu ya. Olsun, sivit birazcık bol giyilir. Bir giysinler, üstünde de göreyim. Tabii ki çekmeme izin verirler mi bilmiyorum.
Neyse, ben şimdi tekrardan mutfağa döneceğim arkadaşlar. Onlar işlerim var, onlarla ilgileneyim. Kargo gelmişken açayım size de göstereyim istedim. 149 liraya sweatshirt. 3 iplik deniyor galiba. İçi şöyle yünlü gördüğünüz gibi. Bakın, pamuklu ve yünlü. Gayet güzel. Kışın da sıcacık tutar. Hatta Okan diyordu gelsin anne giyeceğim hemen diyordu. Sabahları o giderken biraz serin oluyor. Alttan tişört giyecek, üstten bunu giyecek. Kapşonlu şey giymek yerine. Çok seviyor Okan böyle sivit giymeyi. Siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Böyle sivitler bazı modeller 149 lira. Hala öyle olması lazım. Benim aldığım model falan. Bir bakın isterseniz. Size gece gece çekim yapayım dedim. Sesim biraz az geliyor olabilir arkadaşlar. Dışarıdayım, şöyle ana yol hemen kenarı. Kenar şurası. <laughs> Ozan Efe'yi almaya gidiyorum. Ozan Efe eski okulunda devam ediyor. Ama buraya çok uzak. Giderken belediye otobüsüyle gidiyor. Geri dönüşte de dolmuşa biniyor. O saatlerde belediye otobüsü yok. Yoksa çok rahat olacak belediye olsa. Bu güzergahtan yürüyüp geliyor. Burası da biraz ıssız. 15-20 dakikayı buluyor yürümesi. Onun için ya ben ya da abisi gidiyor alıyor akşamları. Şimdi haber verdi, dolmuşa binmiş geliyor. Ben de yürüyerek gidiyorum. Onu alacağım. Yemeğim hazır zaten. Hemen koyacağım, yiyecekler yemeklerini. Sonrasında da arkadaşım çay yaptı. Mercimek köftesi yaptı. Bu da bizim daha önceden tanıdığımız bir arkadaşımız var. Ailecek görüştüğümüz. Daha doğrusu eşimin iş arkadaşı. Onun da eşiyle tanışmıştım. Burada komşu olduk birbirimize. Gidiyoruz geliyoruz lojman içinde. Sağ olsun o da, onun da işi şu an burada değil. Öyle Kamelya'da oturacağız, çay içeceğiz. Mercimek köftesi yapmış. Kendi kendimize oturup biraz vakit geçireceğiz. Ben biraz hızlı hızlı yürüyeyim arkadaşlar. Ozan Efe inmek üzeredir.
Gidiyorum. Şöyle size biraz karanlık da olsa etrafı göstereyim isterseniz. Şu karanlık yer aslında hep günlük ağacı var burada arkadaşlar. Şurada da yolun kenarlarında hep palmiyeler var. Burası Çamlıbel diye geçiyor. Ve palmiyelerle meşhur burası. Gördüğünüz gibi bayağı işlek bir sokak. Şimdi bu yürüdüğüm yolun biraz daha ilerisinde Millet Parkı var. Tam arkamda sahile çok yakın. Orada da Millet Bahçesi var. Orası çok daha büyük ve güzel. Burası biraz daha park detayı var burada yani. Diğeri balıkçı barınağının olduğu yerde. Bakın şimdi geliyorum zaten parkın oraya. Bizim arka sokaktan da hemen yürüme mesafesi bu park. Yaklaşık bir 5-6 dakika falan yürüyünce buraya varmış oluyorsunuz. Şöyle ışıl ışıl. Pazardan aldığım süs biberlerin turşusunu yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle 5 tane küçük su şişesi çıktı. Çok da güzel oldu. Ben beyaz sirke, limon tuzu, turşuluk tuz, sarımsak o şekilde yaptım arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Ben sürekli o şekilde yaparım. Bir de daha önceki kurduğum turşuyu mesela bidonunu açtığım zaman bir kabın içerisine koyarım. Suyunu asla dökmem. Şalgamın falan içine de kattığım oluyor. Ya da yeni turşu kuracaksa onun içine de katıyorum. Şöyle çok az, nasıl diyeyim size, yaklaşık şu kadar işte. Şu bir boğumuna gelecek kadar ondan koyuyorum bu dip kısmına. Onun üstüne işte sirkesini koyuyorum. Onun üstüne tuzunu koyuyorum. Daha sonra suyunu ilave edip kapaklarını kapatıp böyle bekletiyorum. Şimdi burada sabaha kadar kalacak. Akma falan varsa belli olacak. Bezin üstüne koydum ki belli olsun diye. Burada bir dursun. Herhangi bir akma, bozulma falan yoksa direkt yerlerine kaldıracağım zaten. Serin, güneş görmeyen bir yere koyacağım arkadaşlar. Benim biliyorsunuz şurası kiler alanı. Şöyle göstereyim. Dolabımı bu tarafa geçirdim. Şimdi şuraya da raf gibi bir şey gelecek. Şu turşular falan hep oraya girecek yani. Bu yaptığım turşular, işte menemenlikler hepsi oraya girecek.
Gayet de güzel oldu. Bakın şöyle küçüklerini seçtim ben. Küçüklerini turşu yaptım. Büyüklerinden de doğrama turşu yapacağım. O farklı olacak. Bayağı iri irileri de çıktı çünkü içinden. Küçüklerden böyle 5 kutu çıktı. Birazını da yedik tabii ki. Kahvaltıda yemek yanında falan yedik. Belki bir tane daha çıkabilirdi. Canımız sağ olsun. Haftaya gene almayı düşünüyorum. Bakalım. Bunları kurdum şimdilik. Size de göstermeden olmaz dedim. Meyvelerim de orada. Çok bir şey yemediler ama duruyor. Bugün veli toplantısı da vardı. Çok yorgunum arkadaşlar. Okula gittim geldim. Dur şu ön kameraya geçeyim. Ay. Ay çok yorgunum. <laughs> Saçıma başıma baksana nasıl dağılmış, bu tarafa kaymış saçım. Turşularım arkada. Şimdi şurada turşu kurdum. Tezgahımı görmeyin. Şöyle azıcık <laughs> göstereyim. Orası şu anda dağınık. Orayı toplayacağım. Ayaklarım çok ağrıyor. Çünkü burayla Ozan Efe'nin okulun arasında bayağı bir fark var. Bir yere kadar dolmuşla gidiyorsunuz. Ondan sonra da yürüyorsunuz. Öyle de bir sıkıntı da var yani. Okul toplantısı vardı. Veli toplantısı diyeyim daha doğrusu. Veli toplantısı vardı. Oraya gittim geldim. Dur şunu şuraya dayayayım bir. Onun için bayağı yorgunum. Şimdi mutfağımı toparlayıp hemen dinlenmeye geçeceğim. Aslında canım şey istiyor. Fena bir şekilde. Çoktandır böyle şekerli bir şeyler yemedim. Canım böyle tatlı tarzı bir şey istiyor. Şu anda da hiç kek kurabiye yapacak dermanım da yok. Belki bir ihtimal irmik helvası kavurabilirim. Bilmiyorum, daha karar vermedim. Ayaklarımın ağrısı geçerse öyle bir şey yaparım belki. Dur bakalım. Yarın mı olur? Öbürsü gün mü olur? Kornişon turşuları da kuracağım. Kavanozum biraz eksikti bugün. Carrefour var hemen benim burada yakında. Oradan şöyle çok cicili bicili kavanozlar aldım arkadaşlar. Bakın yarım kiloluk. Bunun bir kiloluğu da vardı. Yine böyle kırmızı ya da kırmızı beyaz kapak ya da şu kırmızının yerine beyaz, beyazın üstünde kırmızı desenli kapaklar vardı. Bunlara bir şey koyduğunuzda çok güzel duruyor. Süs yapmış gibi oluyor. Şimdilik bundan 2 tane aldım. Eğer yetmezse şey yapacağım. Yakın zaten. Hemen gider yenisini alırım. 2 tane daha alırım belki. Öyle düşünüyorum.
Mutfağımı derleyeyim, toparlayayım. Yorgunluğum çıkarsa birazcık dediğim gibi şey yapmayı düşünüyorum.